Montajı nasıl yapılır? Elektronik piyano montajı nasıl yapılır? Onu anlatacağım sizlere. Önce arkadaşlar cihazımızın ayakları geldi. Şurada olduğu gibi gösterebilirsin. Ayaklar geldi. Şimdi cihazımızda şu pedalları monte edeceğim. Görüyorsunuz. Çok son derece basit. Pedallarımızı aşağı indiriyoruz. Bu tamamen elektronik bir piyano bu. Arkadaşlar şu şekilde. Hop. Geçmeli bu. Bir ayağını geçirdim. Şimdi diğer ayağına gidiyorum. Bunu da geçirdik. Bu altına vidası var ama bağlamak zorunda değilsiniz. Bağlamanıza da gerek yok. Sök tak yapmanıza gerek yok. Evet. Elektronik piyanomuzun arkadaşlar pedallarını taktık. Bunlar biliyorsunuz notaları uzatan ve kısaltan veya matlaştıran pedallar. Şöyle bir bu pedalların elektronik soketi var. Görüyorsunuz. Bunu da yukarıdaki klavye kısmına takacağız. Şimdi klavyemizi getiriyoruz. En baba iş bu. Şimdi arkadaşlar ben biraz bodybuilding yaparak piyanonun klavyesini kaldırıyorum. Bu çok ağır. Çok dikkatli olmalısınız. Çok hassastır bu. Klavyemizi getirdik. Burada yuvaları var. Klavye elektronik olduğunu klavye kısmını şuradaki yuvalara yerleştiriyoruz. Sol yerleşti galiba. Bakıyorum. Sağ yerleşti yuvalarına. Solda bir dandiklik var mı? Bakıyorum. Evet, zaten buraları paralelse yerleşmiş demektir. Evet, güzel klavyemizi görelim. Evet. Zor kısmını hallettik gibi. Şimdi hemen montaja başlıyoruz arkadaşlar. 4 tane civatamız var. Bunları alttan sıkacağız. İyi bir piyanist aynı zamanda iyi bir montajcıdır. Evet. Civatamızı alttan yerleştirip önce elle yapın. Çeviriyoruz. Girmeye başladı. Hop. Tornavidayla çeviriyoruz. Yıldız tornavida olursa daha iyi tabii. Finito. Birincisini taktık. Sıra geldi ikincisine. Önce elle yuvasına oturtuyorum. Şuradan destek al. Heh. Ayağından destek alabilirsin. Hemen finito. Burayı da sıktık. Önce elimizle oturtalım. Tornavidayla devamını getirdik. Tamam. Evet, şimdi hemen pedalların soketini takalım. Nereye takıyorduk? Onu iyi görmek için piyanoyu biraz öne doğru çekmeliyim.
Hoppa. Burada nereye takıyorduk onu? Ha, işte şurası arkadaşlar. Bu soketi getiriyoruz. Hop. Doğru mu taktık? Çıkartalım. Ha. Böyle yanlışsa girmez zaten. Girmiyor. Şu şekilde arkadaşlar. Hop. Mandalını sıkın. Tamam. Oturdu. Pedalları da bağladık. Şimdi elektrik bağlantısını yapacağız. Bunu nereden yapıyorduk? Evet, gördüm. Finito. Piyanomuzun adaptörünü de aldık. Hop. Takıyoruz. Evet, sona doğru yaklaşıyoruz. AC adaptörümüzü de taktık ve elektriğe prize bağlayacağız, takacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Diyorum. Evet, şu anda enerji gelmiş olması lazım. Piyanomuzu, evet, piyanomuzu düzelttik. Şimdi şu düğmeye bastığımızda hop, enerji geliyor. Yaşasın. Bir dakika, bir dakika. Hop, enerji geldi. Sesimizi biraz açalım. Evet arkadaşlar. Gel. Evet arkadaşlar, biraz terledik ama sonunda piyanomuz çalmaya hazır. Elektronik bir piyano. İşte bakın, buradan her şey aktif şu anda. Lambalar yanıyor. Hemen bir melodimi çalayım size mesela. Evet, bana hatırlatıyorlar. Son bir parçayı unuttuk. Hemen takalım. Notaları koyabileceğimiz işte bu güzel parçayı hemen takıyoruz. Son derece basit. Somunlarını sıkıyoruz. Finito. Lan, evet, şeyde bakın, notayı uzatıyor, pedallarımız da çalışıyor.
Teşekkürler izlediğiniz için. Üye olmayı unutmayın.